Sivas'ın Kangal ilçesine geldik ve orada özellikle Kangal köpeğini çekmeden olmazdı. Ee, ve bunlar hep dost canlısı. Özellikle bu barınaklarda hepsinin isimleri var. Ama her bir isme de Kangal köpeğinin özellikleri. Mesela heybetli, dost, zeki, duygusal, hırslı, cesur, atik, e, hızlı, e, koruyucu, e, kuvvetli, sezgili, dayanıklı, bağımsız, özgür. Bunlar hepsi aslında bu Kangal köpeklerinin neyle e, kendi özelliklerini ne yapmış? Alarak isim vermişler. E, biz de buraya geldik ve bu güzelim insan dostu, insanlarla bir arada yaşamış ve insanların dostluğuyla beraber olan Kangal, kendine has büyüklüğüyle. Kalk bakalım. Kalk. Kalk. Hadi bakalım. Kalkmadı. Biz buraya geldiğim zaman, geldiğimiz zaman, yani ben de geldiğim zaman ne yaptı? Hemen evet kalktı. Boyuna bakın, heybetine bakın. Yani ciddi anlamda büyüklüğüyle ve heybetiyle, kafa yapısıyla yani keyifli bir e, dost canlısı. Böyle bir köpeğimin olmasını ne yapardım? İster miydim? <laughs> Bilmiyorum ama e, sonuç itibariyle çok keyifli. Bir de e, Sezgili'nin yanına gidelim. E, bunlar yoktu, içerideydiler. E, geldikçe insanlara e, dostluğunu e, ve insanlarla bir arada yaşamayı bildikleri için ne yaptılar? Hemen çıktılar. Gel. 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 Gel bakalım. Bu da sezgili, dayanıklı. Bu şekilde biz e, Kangal'dayken Kangal köpeklerini de ne yaptık? Sizlere göstermeye çalıştık. Aziz'le geziyorum devam ediyor.